Ah kolum. Kolum. Aa, kolum.
Dur ya.
Kolum. Kolum.
Orası doktor dersi.
Kolum. Acıyor.
Öptüm.
Kolum. Anne. Anne. Aa, anne. Anne.
Efendim Eren.
Kolum acıyor.
Created with free version for non-commercial use.
Ne oldu, düştün mü?
Düştüm.
Anne.
Düştü mü abi? Bakayım Eren, kırılmış olabilir. Nereden düştün?
Kırıldı.
Koltuktan.
Koltuktan mı düştün?
Evet.
Burada düştü, böyle koştu nerede?
Koştu ve düştü. Tamam dur, ambulans arayalım hemen, 112'yi arayalım, bir tane doktor gelsin. Alo.
Gidiyor.
112 acil servis mi? Bir tane ambulans ile doktor gönderebilir misiniz?
Evet.
Tamam, bekliyoruz. Tamam, şimdi gelecekmiş Erencim. Hadi gel şurada otur. Otur böyle, şimdi gelecek. Bekleyelim. Aa, ambulans sesi geldi. Geldiler galiba. Ambulans sesi geldi.
Merhabalar. Siz mi aramıştınız 112'yi?
Evet, biz aradık.
Müsait miydiniz?
Evet, buyurun.
Hastamız nerede?
İçeride, buyurun.
İçeride bak.
Aa, neyiniz var? Geçmiş olsun.
Kolum kırıldı.
O şekli artık
Bir dakika, kırık olduğunu nereden biliyoruz? Çok mu acıyor?
Evet.
Oynarken çekyattan aşağı düşmüş.
Bir dakika, bir dakika çocuğum. Ağrı var mı? Nerede ağrı var basınç?
Şurada.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
açacağım.
Kardeşin mi oluyor?
Evet.
Tamam, bir dakika.
Bak
Tamam, sonra bakacaksınız, durun. Ağrıyor mu?
Evet.
bak o şekilde
Çok mu az mı? Önce bir iğne yapalım ama bakın yaramazlık yapmamanız lazım. Böyle yerler nereden düştün?
Koltuktan.
İşte koltukta zıplarken mi koşuyor muydunuz? Ne yaptınız?
Koşuyordum.
İşte yapmamanız lazım.
koştu.
Sonra düşersiniz, cız olursunuz. O yüzden çok dikkat etmeniz lazım.
Hayır, koştu.
Sen de bak küçüksün.
Ben
Aa, bir dakika. Bir dakika çocuğum, bir saniye. Bir saniye. Önce bir saralım. Önce bir iğnemizi yapalım.
Created with free version for non-commercial use.
acıyor.
Evet, bir ağrı kesici iğne yapalım şu kolumuza. Ağrımız biraz dinsin. Tamam. Şimdi bir saniye.
Baba. Şişiyordu.
Bir dakika, yavaş yavaş kaldıralım.
Çok mu ağrıyor Eren?
Acıyor baya.
Anne.
Şura mıydı?
Evet bak şurası morarmış.
Evet aa.
Acıyor mu?
Aa bak.
Tamam.
Evet.
Tamam. Tamam, bir dakika.
Morarmış bak doktor bey.
Gördüm. Bir saniye. Şimdi ben geçici bir atel
Anne. Anne.
uygulaması uygulayacağım annesi.
Anne.
Atel takviyesi yapayım. Ambulansa alıp götürüp alçı almamız lazım. Çünkü kolunda kırık olabilir. Onun için bir röntgen çekilmesi lazım. Röntgenden sonra belli olacak kırık mı yoksa incinmiş mi? Umarım incinmiştir, geçer. Tahta parçamızı koyalım. Ağrı kesici iğne yaptım ya. Fazla acımaz, merak etmeyin. Bir daha da yaramazlık yapmayın. Çocuklar, dikkat etmeniz lazım. Yükseklerde zıplamayın, koşmayın. Çok tehlikeli. Anlaşıldı mı?
Anne.
Evet, çünkü sonra böyle cız olursunuz. Allah korusun daha kötü sonuçlara sebep olabilir.
Hayır, ben
Hı. Şunu tutturalım buraya.
evet şimdi ben sana.
Tamam, kolunuzu oynatmayacağımız.
Evet bak zıpladı Eren abi.
Tamam, şimdi ben sizi ambulansa kadar götüreyim. Kalkın ayağa, yavaş, acele etmeyin, yavaş, yavaş. Yavaş, tamam. Ambulansımız aşağıda bekliyor. Siz de gelin annesi.
Tamam hemen geliyoruz.
Çocuğun kimliğini de yanına alın. Lazım olacak girişi için.
Created with free version for non-commercial use.
Tamam, ayakkabını giyebilirsin. Tamam, biz aşağıda sizi bekliyoruz. Kimliğini alıp gelin.
Hemen geliyoruz.
Tamam.